Afyon Karahisar, on üç sekiz bin dokuz yüz on dokuz. on beşinci Kolordu Komutanlığı'na. Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'daki çeşitli partilerin birleşerek Amerika heyetine verilmek üzere aldıkları kararlar aşağıda arz olunur. bir. Ermenistan için Türkiye'nin doğu sınırları üzerinde Ermenilerin işine yarayacak bir toprak parçası vermeye, doğu illerindeki Türklerin ve orada iş başında bulunan büyüklerin bu bölgenin gelecekteki refahını ve serbestçe gelişmesini düşünerek razı olabilecekleri görüşünde olduklarını, yalnız bu görüşlerini oradaki Kürtlerle işbirliği yapmış olmaları ve Kürtlerin de Ermenilere toprak verme düşüncelerine kesinlikle karşı bulunmaları dolayısıyla açığa vurmak istemediklerini ve hatta açığa vursalar bile oradaki Türk çoğunluğunun aşağıdaki şartların yerine getirileceği konusunda kendilerine güvence verilmedikçe bu düşüncede Kürtlerden ayrılmayacaklarını zannettiklerini tespit etmiştir. Şöyle ki, birincisi, Türk ve Kürt çoğunluğunun ve aralarındaki diğer azınlıkların yaşadıkları toprakların bütünlüğü. İkincisi, Türk bağımsızlığının tam olarak tanınması ve fiilen garanti edilmesi. Üçüncüsü, Türkiye'nin çağdaş medeniyete ulaşabilmesi için serbestçe gelişmesine engel olan kayıtların kaldırılmasıyla Wilson prensiplerinde vaat edildiği üzere bağımsızlıklarından ve haklarından en güvenli bir şekilde yararlanmasına imkan verilmesi. Dördüncüsü, bu hususlarda ve Türklerin gelişmelerinin çabuklaştırılmasında Amerika'nın bize yardımcı olacağını Cemiyeti Akvam'a karşı üstlenmesi. iki. Boşaltılacak topraklardan çıkarılacak olan Türk ve Kürtlerin gönderildikleri yeni topraklarda derhal yerleştirilmeleri ve bu topraklardan hemen yararlanmalarını sağlamak için Amerika'nın yardım etmesi. üç. O çevrede ve özellikle Erzincan ve Sivas arasında yoğun olarak bulunan Ermenilerin yine Ermenistan sınırları içine gönderilmelerinin sağlanması. dört. Ermenistan adına ve hesabına gerçekleşmesini muhtemel gördüğümüz toprak verme durumu, bağımsız bir Ermenistan adına değil, ancak büyük ve medeni bir devletin mandası altında gelişecek çağdaş bir devlet adına olacaktır. Çünkü bugünkü Ermenistan'a toprak bırakmak, Türkiye'nin başına ikinci bir Makedonya derdi açmak demek olduğu gibi, Kafkasya için de bir gaile çıkarmak demektir. beş. Bütün bunlar tartışılabilir bir teklif niteliğindedir. Ancak bunların kesin bir şekil alabilmesi, memleketteki heyetlerle temas kurmaya bağlıysa, oraya Amerikan heyetinden birinin gönderilmesi şarttır. altı. Ve en son olarak konunun kanuni ve meşru bir şekle sokulabilmesi için Osmanlı Milli Meclisi'ne götürülmesi tabiidir. on ikinci Kolordu Komutanı Selahattin.
Kişiye özel üç yüz otuz dokuz. Erzurum yirmi bir sekiz bin dokuz yüz on dokuz. on ikinci Kolordu Komutanlığı'na, yirminci Kolordu Komutanlığı'na. Yalnız on ikinci Kolordu. İlgi on üç sekiz bin dokuz yüz on dokuz. İstanbul'da çeşitli partilerin Amerikan Komisyonu'na verilmek üzere aldıkları kararlar, burada heyeti temsiliyemizce son derece üzüntü ve esefle karşılandı. Çünkü birinci maddede Ermenistan'a Doğu illerimizden toprak verilmesi söz konusu olmaktadır. Oysa ezici çoğunluğu Türk ve Kürt olan bu illerden bir karış toprağın bile Ermeniler hesabına yazılmasının bugün için uygulamada mümkün olmayacağı şöyle dursun, unsurlar arasındaki nefret ve öc alma duygusunun dehşet ve şiddeti, Osmanlı Ermenilerinin dönmeleri halinde bile iller içinde yoğun olarak yerleştirilmelerini tehlikeli göstermektedir. Bu bakımdan suçlu olmayan Osmanlı Ermenilerine gösterilecek en büyük kolaylık, adaletli ve eşit şartlar altında vatanlarına dönmelerini kabulden başka bir şey olamayacaktır. Üçüncü maddede Erzurum ve Sivas arasında yoğun bir Ermeni topluluğu bulunduğu hayali, bilgisizlik ve vukufsuzluktan başka bir şey değildir. Harpten önce bile buralarda oturanların büyük çokluğu Türk, birazı Zaza denilen Kürtlerden, pek azı da Ermenilerden ibaretti. Bugün artık varlığından söz edilecek sayıda Ermeni yoktur. O halde bu gibi dernekler yetkilerini bilmeli ve bir iş yapmak isterlerse hiç olmazsa Harbiye ve Hariciye nezaretlerinin barış hazırlıkları dolayısıyla yaptıkları resmi istatistik ve grafiklere olsun başvurmak zahmetinden kaçınmamalıdırlar. Bu telgrafın aynen İstanbul'a gönderilmesini rica ederiz. Mustafa Kemal.
Güvenlikle ilgili iki bin on üç Ankara on dört sekiz bin dokuz yüz on dokuz üçüncü Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanlığı'na. bir. Mustafa Kemal Paşa'ya özel. İstanbul'a gönderilmek üzere yazmış olduğunuz son cevaplarınız yerine ulaştırılmış ve buna cevap olarak basılı bir raporla Ahmet Rıza Bey, Ahmet İzzet, Cevat, Çürüksulu Mahmut Paşalar, Reşat Hikmet, Cami, Reşit Sadi Beyler, Esat Paşalar gibi pek çok şahsiyetin düşüncelerine uygun olan Kara Vasıf'ın, yani Cengiz'in ve Halide Edip Hanım'ın görüşlerinin yer aldığı uzun mektuplar geldi. Bunlar sırayla özetlenerek arz edileceği gibi asılları da Sivas'a gönderilecektir. Bunların hepsinde bir yardıma ihtiyaç duyulduğu ve bu yardımın Amerika tarafından yapılmasının en az zararlı yol olarak kabul ve uygun bulunduğu şeklinde bir gerekçe ileri sürülmektedir. Basılı rapor, Cami, Rauf, Ahmet, Reşit Hikmet, Reşit Sadi Beylerle Halide Hanım, Kara Vasıf, Esat Paşa, bütün parti ve derneklerin düşünceleri yoklandıktan sonra büyük çoğunluğun görüşüne göre düzenlenmiştir.
Vakit varmış. Kongrede bir an önce iş görmek, Amerikalılar gitmeden tebligat yapılmak gerekirmiş. Amerikalıları oyalayarak hareketleri geciktirilmeye çalışılıyormuş. Kongre hemen kesin bir karar verebilir mi sorusuyla Amerikalılar bu düşünceyi benimsediklerini hissettiriyorlarmış. Kongrenin toplanmasını çabuklaştırmanız rica olunur. yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat.
Bu telgrafta sözü edilen uzun mektuplar günlerce telleri işgal eden şifrelerle verildi. Birbirine ekli olan o şifrelerden biri de şuydu.
Güvenlikle ilgili. Kişiye özel. Ankara, on yedi sekiz bin dokuz yüz on dokuz. Üçüncü Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı Kazım Beyefendi'ye. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine özel. on altı yedi bin dokuz yüz on dokuz tarih ve sekiz yüz seksen sayılı şifrenin dokuzuncu maddesinin ekidir. Kara Vasıf'ın on numaralı madde hakkında ek olarak verdiği bilgi. bir. Bir yardım şeklinde Amerika'ya taraftar olursak ve bunu Doğu İlleri Kongresi, Milli Kongre bir istek gibi telgrafla hükümetimize bildirirse, Wilson'ın Amerikan Kongresi'ne karşı güzel bir dayanak noktası olacaktır. İstanbul'da pek çok aydın bu görüşten yanadır ve böyle bir şey hazırlıyorlar. Eğer Anadolu'da yaparsa yararlı olur diyorlar. Böyle olursa Amerika'nın mandasından yararlanarak öteki alçak düşmanları memleketimizden çıkarmak ve sonra yalnızca Amerikalılarla karşılaşmak mümkün olur ve uğraşmak da kolay olur. Bir de Amerikalılar bizi şiddetle suçluyorlar. Yani hükümeti aşağılayıp milletimizi de horluyorlar. Temsilcilerine İstanbul'dan çıkışını, Paris'e gidişini, muhtıraları. Sonra diyorlar ki Avrupa'nın yapmaya cesaret edemediğini siz kabul ediyorsunuz. Söz gelişi Avrupa büyük bir Ermenistan kurulmasını düşünmüyor. Sizin sadrazam Toros'tan sınır veriyor, Ermenistan istiyor. Oysa şimdiye kadar Amerikan komisyonlarından hiçbirisi bile buna olabilir demedi. Bütün raporlara göre Anadolu'da, Türkiye'de bir Ermenistan kurmak şöyle dursun, muhtar ve bölgesel idareler bile oluşturmak mümkün değildir. Nüfusları yok, toprakları yok. Bu yönetim müthiş bir askeri kuvvete dayandırılmazsa olmaz. Ermenilerde bu kuvvet olamaz. Amerika bu lütfu yapamaz. Öteki devletlerde buna tahammül edemez. Meğer ki oraları zapt etsinler ve barış yapsınlar. Bu da mümkün değil. Rekabet bunu engeller. İşte İstanbul'un haberleri. Orada iyice düşünülsün. Epeyce zaman vardır. Amerikan Kongresi hemen hemen Wilson'ı dinlemek üzeredir.
iki. İstanbul'da büyük çapta temaslar var. Onun için Mustafa Kemal Paşa genel bir emir verir mi? Yoksa İstanbul'un karar ve çalışmalarını benimser mi? Bu çalışmaların amacı milletin birliği, vatanın bütünlüğü, istiklal ve hakimiyetin elde edilmesi. Eğer Mustafa Kemal Paşa buraya genel bir emir vermezse ve kendisi hemen oradan Amerikalılar, İngilizler ve diğer yabancılarla temasa geçmezse, tabii burada faaliyet devam edecektir. Belki ters bir sonuç ortaya çıkabilir. Buna dikkati çekerim. Bu rolü siyaseti çok daha iyi yürüten bir Mustafa Kemal Paşa'nın mücadelesine ve kuvvetine dayanmaksa, onun sözleri, demeçleri, tavır ve hareketleriyle tutum ve söz olarak yalanlanmış. üç. Çolak Hüseyin Selahattin iki yüzlü davranışını sürdürüyor. Sadık Bey'in en gözde bendelerinden olan bu şahsın bir mevki sahibi olmaması için ne yapılacağı düşünülüyor. yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat.
Kara Vasıf Bey'e bildirilmek üzere verilen cevap şuydu.
Şifre, kişiye özel ve ivedi. yüz elli iki. Erzurum, on dokuz sekiz bin dokuz yüz on dokuz. yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa Hazretlerine. İlgi, on yedi sekiz bin dokuz yüz on dokuz. bir. Sözü edilen Amerikan mandasının nasıl bir yardım sağlayacağının dikkatli bir incelemeden geçirilmesi ve milli gayemiz açısından bir yararı olup olmayacağının da hesaplanması pek önemlidir. İstanbul'da çalışan grubun gayesi milletin birliği, vatanın bütünlüğü, istiklal ve hakimiyetin elde edilmesi noktasında toplanmış gösterildiğine göre, Amerikan mandasını kabul durumunda bu gaye korunmuş olabilir mi? iki. Milli isteklere bağlı kalmayan ve onlara uygun düşmeyen kararlar hiçbir zaman milletçe kabul edilemeyeceğinden, milletimizin ve vatanımızın alın yazısını tayinde milli vicdana tercüman olmaktan ibaret bulunan görevimizi tam olarak yerine getirebilmek için, milli isteğin odaklaşarak tek bir hedefe yönelmesini beklemeden hiçbir meselede yetkili görünmemiz doğru değildir. Bundan dolayıdır ki, tarafımızdan yabancılarla olan temas ve ilişkilerin kongrenin kararlarına uyularak millet adına yapılmasını tercih etmekteyiz. Tanrı'ya şükür, yurdumuzdaki milli akımın pek çok gelişmekte, kökleşmekte ve güçlenmekte oluşu, bizleri sürekli olarak bu noktaya doğru çekiyor ve davet ediyor. üç. Şurası da göz önünde tutulmalıdır ki, memleket ve milletin alın yazısı üzerinde Amerika veya herhangi bir devletle anlaşmaya yetkili olabilecek bir hükümet, ancak milli hakimiyet ilkesini kabul ve milli bir meclisin varlığını benimseyerek ona dayanmayı gerekli sayan bir hükümettir. Bu takdirde İstanbul hükümetini oluşturacak şahısların da mutlaka bu vasıfları taşıması gerekir. Burada bizce olduğu gibi oradaki çalışmalarınız da bu amacın sağlanmasına yönelmelidir. dört. Yakında kongre kararlarını öğreneceksiniz. Gözlerinizden öperiz. Mustafa Kemal.
Bir küçük bilgi daha vereyim. Sivas'a gelmiş olan gazeteci mister Brown'la bizzat görüşmeye uygun gördüm. Karşısındakini kolaylıkla anlayan çok zeki bir genç.
Erzurum Kongresi hiçbir şekilde manda kabulü hakkında karar vermiş değildir. Bu sözlerden anlaşılacağı üzere Rauf Bey'in görüşüyle gerek Sivas Kongresi heyetinin ve gerek Erzurum Kongresi heyetinin anlayışları arasında bir görüş ayrılığından doğan yanlışlık olduğuna şüphe yoktur. Rauf Bey'in görüşünün yorumu niteliğinde olan bu sözlerin gerek Erzurum ve gerek Sivas Kongreleri bildirilerinin yedinci maddesindeki yazılış şeklinden kaynaklandığına hükmedilebilir. Gerçekten de bu maddenin yazılış şeklinde belki de mandacılıkta pek ileri giden ve sonu gelmemiş propagandalarıyla kamuoyunu bulandıranları susturmak ve belki bundan da çok onların iddialarına cevap olacak bir özellik vardır. Madde metni dikkatle okunur ve incelenirse, ne manda ne de Amerika'nın mandaterliğini istemek düşüncesinin yer almadığı kendiliğinden ortaya çıkar. Bu noktayı açıkça göstermek için söz konusu maddeyi aynen hatırlatmak isterim. Madde yedi. Milletimiz çağdaş gayelerin büyüklüğüne inanır. Teknik, sınai ve ekonomik durumumuzu ve ihtiyacımızı takdir eder. Bu itibarla devlet ve milletimizin hakimiyet ve bağımsızlığıyla, vatanımızın bütünlüğü korunmak şartıyla, altıncı maddede belirtilen sınırlar içinde milliyetin gereklerine saygılı ve memleketimizi ele geçirme emeli beslemeyen,